Merhabalar yeniden. Hayatı sorularla yaşamak gerektiğini e, söylerken, e, soruların bize istemiş olduğumuz hedeflere, e, amaçlamış olduğumuz o hayatın e, gerçek amacını yaşamaya bizi sevk eden e, çok güçlü argümanlar, çok güçlü e, elimizdeki araçlar olduğunu söylerken, hadi buyurun bakalım bu sefer ne diyoruz? Soru sormayın. Ama nasıl sorular sormayın? Bazı sorular var ki bunların sorulmaması gerekiyor. İşte sorulmaması gereken soruları da e, öğrendiğimiz ve bunun e, bilinçli olarak, bilinçli düzeyde, farkındalık düzeyi yüksek bir şekilde e, hayatımıza uyguladığımız zaman göreceğiz ki iletişimle ilgili sorunlar da ortadan kalkıyor ve iletişim çatışmaları, iletişim kazaları demiş olduğumuz şeyi aslında yaşamamış oluyoruz. İletişim ve uyumun öneminden bahsederken iletişimdeki e, kültürün öneminden, kültürel bağlılıkların hayatımızdaki avantajlarıyla kültürel farklılıkların hayatımızdaki avantajları ya da dezavantajlarını konuşurken işte bilmemiz gereken en önemli noktalardan birisi de bu. Hangi soruları sormamalıyız? Hadi bu videoda bunu konuşmaya başlayalım. Uzun zaman görmediğimiz birini görürüz. İşte biraz kilo almış vaziyette görürüz. Böyle yanakları tombiş tombiş olmuştur. Elbiseleri belki dar gelmeye başlamıştır. Bir kilo alımının onun bedenindeki yansımasını görürüz ve hemen sorarız. Kilo mu aldın sen? Karşımızdaki ne der peki? Önce bir bozulur aslında, onu fark ederiz. Yani kilo almış olmasının rahatsızlığını yaşadığı gibi bunun karşıdan yüzüne söylenmesinden de kimse memnun olmayacaktır. E, genelde olunmuyor da zaten. Ya evet kilo aldım falan denilir. Fakat karşımız, karşıdaki insana bu da yetmez. Biraz az ye, işte spor yap, dikkat etmiyor musun? E tabii her bulduğunu yersen kilo alırsın gibi nasihatler de arkasından gelir maalesef ki. Belki o kişinin tıbbi olarak yaşamış olduğu bir rahatsızlık, fiziksel bir rahatsızlığı bedeninde veya e, tedavi gördüğü e, bir süreç vardır, bir ilaç kullanımı vardır. Bazı ilaçlar iştah açıp kilo yapımına maalesef ki sebep olabiliyor. Bir tedavi sürecinde kilo almış olabileceğini düşünmeden biz bunu pat diye söylemeyi marifet zannederiz ve hatta deriz ki ben açık sözlüyüm, ben dobrayım, ben içimde bir şeyi saklayamam. Ünlem işareti bunların arkasına. Şimdi kilo alan birinden rahatsız oluruz ya, bunu da dile getiririz. Kilonun e, sağlık açısından faydalı olmadığını, zararlı olduğunu söyleriz. E, çünkü bunu bir tek biz biliyoruzdur. Aynı şekilde yine uzun süre görmediğimiz, karşılaşmadığımız, e, tanıdığımız bir yakınımızda çok zayıflamış bir şekilde gördüğümüzde de aynı şeyi yaparız. Ay ne kadar kilo vermişsin, bir hastalığın falan mı var, bir şey var mı? Yani bu kadar kilo vermen çok sağlıklı değil. Çok aşırı vermişsin, ya ne olmuş, yüzün çökmüş, benzinin rengi solmuş, biraz kilo al diye tavsiyelerde bulunuruz ve insanlara psikolojik olarak Destek vermekten, moral vermekten ziyade bir de bunları köstekleyecek davranışlar da yaparız ve aynı savunmayı yaparız. Canım ben dobrayım yani. İşte ben e, açık sözlüyüm. Ne var bunda? Ben içimdekini saklayamam ki pat diye söyleyeyim. Çünkü bu marifettir ve biz bunu böyle yapmanın bir de arkasından sorumluluğunu almak yerine savunmasını yaparız. Bir savunma mekanizması geliştirmişizdir ve mutlaka ona hepsine e, uyarlarız. Yaşı kaç olursa olsun bekar birini, bir genç kızı, bir delikanlı gördüğümüzde evlilik ne zaman gibi bir şeyi sorarız ve aradan zaman geçtiği zaman hala eğer evli değilse ona bunu baskı halinde yapmaya çalışırız ki böylelikle onu evlenmeye sevk ettiğimizi ya da evlenebileceğini düşünürüz. O kadar komik bir davranış şeklidir ki bu. Çünkü evlilik istekle birlikte olacak bir şey değil. Bunun hayırlı kısmı vardır. Birçok insan buna takılır. Bunun kısmet, e, nasip boyutu vardır. Bunun imkan boyutu vardır. Maddi imkanlarla, e, maddi olanaklarla evliliğin devam etmesinin direkt bağlantısı vardır. Çünkü bugün seanslarda çiftlerle çalışırken evliliklerdeki en büyük problemlerin, hatta birinci problemin maddi sorunlar olduğunu görüyoruz ve birçok yuvanın yıkılma sorunu sebebi, birçok evliliğin gerçekten yorulması, o çok fazla yorgunluklar, yıkıntılar yaşayarak ciddi anlamda darbeler almasının en büyük sebeplerinden biridir. Ama biz, biz söylemeyi vazife zannederiz ki bunu sevk etmekle görevliyizdir. Çünkü böyle bir vazifemiz vardır. Kimi insanlar böyledir. Bunları kendine vazife edinir ve bir görev gibi addederek hiç aksatmadan da yerine getirirler. Sonuçlarında kötü şeyler yaşasalar bile, farklı tepkiler alsalar bile geliştirmiş oldukları savunma mekanizmasıyla bunu da böyle üstesinden gelmeyi çok güzel başarabilirler. Şimdi ola ki biz baskı yaparak e, birinin evlenmesini sağladık. Yani ona baskı yaparak, e, işte psikolojik abartılarda bulunarak e, onu bir şekilde evlenmeye yönlendirdik ki bu da bize yetmez. Ne yaparız bu sefer? E, çocuk ne zaman? Bu defa da çocuk baskısı başlar. Ya artık hani evlendiniz, bir, bir çocuğunuz olsun. Yani anneniz babanız bir torun görsün, torun sevsin. Ee, siz kucağınıza bir çocuk alın, bir bakın ki, ki bunun da bu bunlarla olamayacağını bu insanlar da bence biliyorlar. Evet, bir bu baskı yaptık, evlendirdik. Bir tane çocukların olmasını da sağladık. Bunu biz yaptık yani. Ee, ondan sonra e, bu defa bir tane çocukla olur mu? İkinciyi de düşünün. İki taneyle olmuyor. Kardeşi çok olsun. Çok kardeş aslında çok çocuk demek ve çok çocuğun faydasını siz göreceksiniz diye insanları sürekli böyle imkanları, sağlıkları, psikolojileri her anlamda bedenen, ruhen, zihnen e, hazır olup olmadıkları düşünmeden habire bir çocuk baskısı e, yapmaya e, sevk etmek e, ve bununla ilgili de böyle bir marifetmiş gibi bir görev addetmek kendimize. Sonra ne oluyor biliyor musunuz?
Bir tane çocuğu olanı niye bir tane çocuğu var diye eleştirmeye başlıyor bu insanlar. İki tane olanı ya bir tane zaten varmış veya o hastadır, çok işte psikolojik olarak çok rahat bir çocuk değildir. Gerçekten çok zahmetli bir çocuktur. Bazı çocuklar gerçekten çok zordur. Bir tane gibi görünebilir ama beş taneye, on taneye bedel e, tek çocuklar vardır. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bu defa iki tane, yani niye yaptın eğer işte bu bir tanesi böyleyse ikinciye niye düşündün, cesaret ettin? Üç dört tane çocuğu olanlara bakarlar ve ya bu zamanda dört tane çocuğa iyi cesaret etmişsin, ne gereği vardı e, buna denir ve sürekli aslında bir eleştiri vardır. Bir memnuniyetsizlik vardır. Ne yaparsanız yapın, Nasrettin Hoca fıkrasında olduğu gibi eşeğe e, oğluyla binme hikayesini biliyorsunuz hepiniz. Kimseyi memnun edememe gibi bir durum var. Üniversite okumuştur. Belki e, K P S S'yi kazanamamış, atanamamıştır. Devlet memuru olamamıştır. Veya e, normal bir özel sektörde çalışıyordur. E, işine ara verilmek zorunda kalmıştır. Belki kendisi e, ayrılmak durumunda kalmıştır. Belki iş yeri onu işten çıkarmak zorunda kalmıştır ve bir süre eğer böyle çalışmadığını gördüğümüz birisi varsa hala işsiz misin? Bir iş bulamadın mı? Sen de iş mi beğenmiyorsun? Bak çalışacak çok şey var ama insanlar iş beğenmiyorlar gibi böyle saçma sapan e, tavsiyeleri, nasihatleri verme hakkını e, bazen insanlar kendinde bulabiliyorlar. Bunların temelinde yatan tek bir şey var. Sınırları bilmemek. Kemal Sayar'ın çok güzel bir sözü var. Diyor ki, sözün israf edildiği bir çağda yaşıyoruz. Bunca kelimenin arasında manalı olanı bulabilmek çok zor. Herkesin her bilgiyi eğitimini almadan, zahmetini çekmeden, bedelini ödemeden, sancısını yaşamadan elde etmiş olduğu bilgiler sözün israf olmasına sebep oluyor. İşin özü bence bu. Bu kadar çok bilgi varken neden gerçekten ilim sahibi olan insanlar yok? İşte bunun altında yatan sebep bu. Bu kadar her şeye ulaşmak kolayken neden hala biz bir şeyleri sadece işte beynimizde bilgi olarak tutabiliyoruz da hayatımıza bir hayat modeli olarak, bir yaşam tarzı olarak yansıtamıyoruzun altında yatan sebep bence bu. Çok fazla bilgiye ulaşmak insanların çok fazla konuşmasını sağlıyor çünkü. Çok fazla konuşmak da sözü maalesef ki yoruyor. Söz yorulduğu zaman söz israfı başlıyor. Ya hiç mi bir şey sormayacağız? Hiç mi bir şey söylemeyeceğiz? Ben bakıyorum işte bir şey yapmıyor, yönlendirme ihtiyacı hissediyorum, bir şey söyleme ihtiyacı hissediyorumun altında da bir psikolojik neden yatıyor. Nedir o biliyor musunuz? Bu olur olmaz her şeyi soran insanlar, daha doğrusu bunu kendilerinde hak görenler, karşısındaki insanların kendi düşündükleri şeyi düşünemediklerini zannettikleri için böyle yapıyorlar.
Ya diyor ki evlenmiyor. Ya ev, evlen, evlenmeyi beceremiyor diyor. Evliliği diyor nasıl yapacağını bilemiyor, onun için yapmıyor. Teşvik etme ihtiyacı hissediyor. Bakıyor bir tane çocuğu var, kadının ya da adamın. Zannediyor ki o ikinci çocuğu e, dünyaya getirmeye sebep olmayı, vesile olmayı düşünemiyor. Bunun için teşvik etme ihtiyacı hissediyor. Zannediyor ki işte işinden ayrılmış birisi e, bir süre eğer çalışmadıysa sebep olmuş olduğunu söylediğimiz nedenlerden dolayı. Zannediyor ki iş bulamıyor veya bir yerde çalışmayı beceremiyor. Zannediyor ki nasıl kilo vereceğini bilmiyor veya kilo aldığının farkında değil sanıyor. Çünkü zannediyor ki karşısındaki insanlar kendi düşündüğü şeyi düşünemiyor. Bu yeteneğe veya bu beceriye sahip değil. Mesele sınırlarımızı bilmemek. Herkes her şeyi biliyor. Herkes her şeyin farkında. Herkes her şeyi düşünebiliyor. Mesele şu, bu kişiler bununla ilgili yapıp yapamayacağını, bunun üstesinden gelip gelebileceğini düşündükleri için bir adım atıyorlar ya da atmıyorlar. Tüm mesele bu. Bizim yapacağımız şey nedir? Sınırlarımızı bilmek. Sınırlarımızı aştığımız zaman karşımızdaki insanların da sinirlerini harekete geçiririz. Sınırlarımıza hakim olalım ki insanların sinirlerinin de harekete geçmesine ve onların da o sinirlerine hakim olmasına biz de katkıda bulunalım ve o sınırın aşılmasını kendi açımızdan, sorumluluğumuz açısından engellemiş olalım. Doğru sorularla, doğru sorgulamalarla devam ettiğimiz bir hayat, bizi olgunlaştıran sürece giden, o yaşamı gerçekten yaşayarak, sadece nefes alıp vererek değil, hakkını vererek yaşayarak ilerlememizi sağlayan bir sürece dönüşebilsin.